Arkadaşlar merhaba. Efendim bugün Fethiye'de çok değerli 200, iki kıymetli insan. Sizlerin çok severek takip ettiği Çaylak İhtiyar kanalının iki fenomeni. Efendim Güneş Hanım ve Haluk Bey aramızdalar.
Merhaba hepinize.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yani sizleri gördük. Uzun zamandır takip ediyoruz ama burada sizi ağırlamak bizi fazlasıyla onur etti.
Ya böyle bir güzel sofraya nasıl gelmeyiz?
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl? <laughs> Yani sofraya hiç önemli değil. Biz buraya su içmeye de gelirdik, sizi görmeye gelirdik ama siz çok zahmetler etmişsiniz. Çok güzel bir sofra hazırlamışsınız. Biz gittiğimiz yerlerde şöyle yapıyoruz. Gittiğimiz şehrin insanı gibi yaşamaya çalışıyoruz. Yani oranın pazarına gidiyoruz, çarşısına gidiyoruz. Pandemiden önce gidip kahvesinde oturup çay içiyorduk, kahve içiyorduk, köy halkıyla konuşuyorduk. Şimdi artık onları yapamıyoruz. İnsanlardan uzak duruyoruz. Ama öncelikli olarak o şehrin halkı veya o köyün insanı gibi hissedene kadar bir hafta, 10 gün orada kalıp onlarla bir diyalog kurup onların hikayelerini öğrenmeye çalışıyoruz. Bakın burada sizi gördük, sizi tanıdık.
İzmir'den Fethiye'ye geliyorum. Aydın Otogarı'nda otobüsümüz mola verdi. Çok da acıkmıştım böyle. Otobüsten koşarak indim ve dünyanın en güzel melodisini duydum efendim. Karşıdan böyle vah börek, böreklem vah! <laughs> Börekçi bağırıyor. Börekçi dedim gel. Geldi. Kaç para bizim oğlan börek dedim. Bir duraksadı böyle bir. 3 lira ama sen 1,5 versen olur dedi. Usta dedim hani bana niye 1,5? O zaman 5 lira pezevenk dedi. <laughs> Hem körsün hem ukelasın sen dedi. <laughs> Neyse haklısın dedim ya. Çok güzel bir şey söyledi adam. Neyse aldım börekleri. Yine bir dost olduk adamla. Tuvalete gideceğim. Tabii molada ben o kadar çok acıkmışım ki böreğin birisini tuvalet yolunda yedim ama ulan dedim hakikaten adam indirim yapmakta haklıymış. Ben kağıdıyla yemişim. Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp banıp yer gibi, geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp banıp yer gibi, geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi.
Hayır.
Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Çayırları büyürken, büyürken görürüm gülüm her sabah her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere, atlara su veriyorum. Daha bir seviyorum dağları gülüm, her sabah her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp banıp yer gibi. Geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Binek arabamızı vizeye götürdük değerli dostlar. Bize de emisyon testleri yapılıyordu. Ön kaputu açtık. Emisyon testlerini yapacak olan arkadaş kaputun içerisinde bir şeyler aramaya, taramaya başladı. Biraz uzadı işi. Biz de merak ettik. Ne oluyor falan diye bakındık. İndik arabadan. Elinde bir kucak yumurtayla geldi. Hayırdır dedik biz de. Yani TÜVTÜRK promosyon amaçlı yumurta dağıtmaya mı başladı falan. Abi dedi, bu sizin arabanızın içinden çıktı. Babam da birkaç gündür söz ediyordu. Folluğa koyduğum yumurtalar hep kayboluyor. Acaba kedi mi götürüyor, tavuklar kendi mi parçalıyor, bir şey oluyor mu diye hep merak ediyorduk. Fare olur diyenler var, sincap, gelincik olur diyenler var. Biz hangisine inanacağımızı bilemedik. Tabii ne taşıyor yumurtaları? Araştırmalarını yapacağız. Bir ipucu yakalarsak sizlerle de paylaşacağız. Babam bugünkü follar da kayıp deyince biz direkt binek arabamıza koştuk değerli arkadaşlar. Ancak binek arabamızın kaporta kısmı tertemizdi. <laughs> Yumurta yoktu bugün. Aklımıza gelen başımıza geldi galiba dedik ve hemen karavanımızın yanına koştuk. Bizim binek arabamızla karavanımız aynı garajdaydı. Çıkardık karavanımızı. Bakalım karavanımız da yumurtlamış mı? Şimdi bir kontrol edeceğiz.
Ben kaportayı açacağım.
Evet, ben açtım önden. Ön taraftan bastım düğmesine. Açalım bakalım.
Kaportamızı kaldıracağız. Evet sevgili Yeşim.
Acaba burada var mı?
Motor kısmımız seninle. Baştan aşağı bir kontrol et bakalım.
Bilmiyorum ki.
Arabamız yumurtlamış mı?
Pollar yine kaybolmuş ha. Kim bilir nerede, eğer buradaysa. Görmeye çalışalım ama. Diğer arabada hemen görünür, yan taraflarda, şuralarda bir yerdeydi. Şimdi bunda da var mı?
Arabanın altından bir yerden yumurtayı motor kısmına taşıyor değerli dostlar hayvan.
Aa, burada gördüm Eser. Burada var.
Evet.
Dur bak. Şurada.
Karavanımız yumurtlamış.
Evet evet.
Altın yumurtlayan karavan.
Buraya koymuş.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sersebil ettim. Al derim, al derim, al derim. Sorsan bağrım yaresini de gül derim, gül derim, gül derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim. Ben bozkırım, sen yağmursun. Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Kuru dalım bana da çiçek ol hadi, ol hadi, ol hadi. Ben ağlayayım, yeter ki sen gül, gül hadi, gül hadi, gül hadi. Gitme sakın, kal orada biraz kal derim.
Kilim gibi ser beni yola, ser beni, ser beni, ser beni. Garip çiğdem gibi de dağdan der beni, der beni, der beni. Bir Kerem'den, bir kör oğlundan sor beni, sor beni, sor beni. Anlatsınlar bu dertli bil derim. Anlatsınlar bu dertli bil derim.
Eser, hemen örgü örerken yakaladın yine beni. Her hafta bir tane örüyorum. Acaba bu kime armağan olacak? Eğer siz de güzel bir tane bebek yeleği isterseniz yorumlara yazın. Size armağan edeyim.
Evet, hiç fark etmiyor Yeşim için değerli dostlar. Karavan, doğa, deniz kenarı.
Hem de bu örgümüz bu güzel manzarada ören de örülüyor.
Evet, ören bayan.
Bakalım, evet ören bayan kime şans getirecek?
<laughs>
Eğer siz istiyorsanız yoruma yazın. Size göndereyim.
Ören bayan örüyor.
Görüşürüz.
Merhaba değerli halkım.
Merhaba.
Bugün burada 3 önemli karar almak üzere toplandık. Şimdi oylamanıza sunuyorum. İlk olarak liselere sınavsız girişi istiyorsanız lütfen el kaldırınız.
İstiyoruz, istiyoruz Sayın Kralım.
Onaylan.
Liselere girişler sınavsız olmalı.
Evet.
LGS kaldırılmalı.
İkinci olarak pandemi döneminde okulların kapanmasını istiyorsanız lütfen el kaldırınız.
Çocukların eğitim hakkı elinden alınmamalı.
Evet, okullar açık olsun.
Kapanmasın ne?
Okullar açık kalmalı. Pandemiyi kapatmalıyız. Pandemiyi bitirmeliyiz.
Bu yazıklar olsun. Sonuncu olarak Efe'ye köpek alınmasını istiyorsanız lütfen el kaldırın.
Hayır, istemiyoruz. Köpek istemiyoruz.
Yuuu, yuuu,
Yo.
Tebrikler.
köpek.
Görüşürüz. Evet, itiraz edenleri not aldım. Gladyatörlerin yanında görüşmek üzere.
Eyvah, gitti bizim kelleler.
Giden çok olur.
Yapmayın kralım, etmeyin. Sayın Head.
Acıyın bize.
Köprüden geçti Eser.
Köprü dans ediyor. Ho. Paşam nasılsın?
Sana hoş geldin diyor.
Hoş gördük be kızancık, nasılsın bakalım? İyi misin sen, kızcı mısın, kızancık mısın bilemem. İyi. Eser abi kördür. Görmez seni, üzerine basar. Çekil bakayım. Çekil buradan da. Kapçık ağzı kızan çekil.
İnşallah Eser'cim düşmeden sallanırım. Korkuyorum ama Eser'in zoruyla biniyorum sevgili dostlar. Bana bir şey olursa sorumlusu Eser'dir. 1, 2, 3. Aa! Korkuyorum. Korkmuyorum artık. Çok zevkliymiş.
Evet.
Evet Eser, çok zevkliymiş.
Yeşim'e bir şey yaptırana kadar zorlanırsınız ama yaptırdıktan sonra da değerli dostlar kesinlikle akşamcıyız artık.
İnmek bilmez.